Ne diyeyim?
Gitti.
Başka ne?
O kapıya şey.
Frengin bozulmuş senin dedim.
Frengin bitti.
Ya gel neyse işte ya ne varsa.
Hadi buyur seni göreyim.
Ha. Neyse sen bir ayak aç o zaman. Aslında şey güzel de ayak ama.
Çok güzel.
Ne dedim? Başka?
Frengin frengin dedin ama.
Dur bakayım ne diyeyim.
Bugün çok yoruldun.
He. Bugün herhal çok yoruldun, rengin bozulmuş senin. Anahtar dahi açmıyor, frengin bozulmuş senin. Anahtar dahi açmıyor, frengin bozulmuş senin.
Ne çayırsın ne tarlasın, rengin bozulmuş senin. Ne çayırsın ne tarlasın, kerengin bozulmuş senin. Seni kim nereden anlansın, sürengin bozulmuş senin. Seni kim nasıl anlasın, sürengin bozulmuş senin.
Taşın üstünden atlamış, çukur görünce hoplamış. İki lastiğim patlamış, krangın bozulmuş senin. İki lastiğim patlamış, krangın bozulmuş senin.
Memnun musun bu durumdan, memnun musun bu durumdan, bac aldın hangi kurumdan? Uçacaksın uçurumdan, frengin bozulmuş senin. Freni yap. Uçuyorsun uçurumdan, frengin bozulmuş senin.
Demiroğlu ne ediyor? Demiroğlu ne ediyor? Elbet borcunu ödüyor. Aklım bir gelip gidiyor. <laughs> Şu dengin bozulmuş senin. Aklım bir gelip gidiyor. Gör, bak dengin bozulmuş senin. Aslında ayak geniş yani.
Nasıl genişledin?
Aha işte. Neyse. Şey yap.
Söyle şimdi ne olacaksın, söyle şimdi ne olacaksın, bu işte ne bulacaksın? Ne yükseksin ne alçaksın, ne yükseksin ne alçaksın, her rengin bozulmuş senin. Ne yükseksin ne alçaksın, her rengin bozulmuş senin.
Buldum gel. Neyse bu da latif olsun.
Tabii tabii. Doğru.